Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bu projede en sevdiğim deney dünyanın katmanları deneyi. En iç katmanlardaki magmanın varlığı ve sıcak olması çok dikkatimi çekti.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim. Arkadaşlarımla çok güzel deneyler yaptık. Kağıda limonla çizdiğimiz resmi ütü ile görünmesi dikkatimi çok çekti. Resim yokken bir anda geldi.
Merhaba, benim adım Ümmü Gülsüm. Deney yapmayı çok seviyorum. Keşke deneylerimiz bitmeseydi. En çok da parlayan kavanozlar. Şaşırdım. Onu, onu ge- kavanozları gece lambası olarak kullandım.
Merhaba arkadaşlar, ben adım İsmail. Bu projede çok şey öğrendim. Bence en güzel deney fosil deneyiydi. Mumların su içmesi inanılmazdı.
Merhaba, benim adım Reşit. Bir deneylerimiz birbirinden güzeldi.